Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ver.
Bugün sizlerle Galatasaray ve
Karagümrük.
Karagümrük.
maçımız var arkadaşlar. yirmi üç Nisan Egemenlik Çocuk Bayramı her her çocuğun bayramıdır. O yüzden her abone abone olan çocuklarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
İzleyen çocuklar, bizi izleyen çocuklara da teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ve yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun diyorum çocuklar.
Evet anneciğim. Bayramımızı da kutla.
Ben büyüklerin bayramlarını da kutluyoruz. Ellerimde, ellerinizden de öpüyorum.
Ne bayramıydı?
Şeker bayramı.
Başka ne bayramıydı?
Evet. Ramazan bayramı.
Bayramı.
Ramazan bayramı. Evet, iki bayram bir arada bugün.
Evet.
Evet.
yirmi üç Nisan Ulusal
Ulusal Egemenlik
Egemenlik Çocuk
Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
ve Çocuk Bayramı.
Bayramı.
Ayrıyeten de e, Ramazan Bayramı.
Ramazan Bayramı.
Ramazan Bayramı'nın son günü bugün. Yarın hem okul başlıyor hem iş başlıyor. üç gün, dört gün tatil yaptık biz. Okullar ise dokuz gün tatil yaptı. Bugün e, tatilimizin son günü ve Galatasaray Karagümrük maçımızda tepki yapacağız. Umarım Karagümrük puan veya puanlar alır. Puan farkımız şu an altı. Karagümrük'ten puan almasını bekliyoruz.
Galatasaray'ın bugün Karagümrük'ü yakmaya gitti.
Karagümrük yanıyor ha.
Karagümrük bugün e, Nef Stadında cayır cayır yanacak. <laughs> Galatasaray'ım tam kadroyla çıktı ama Icardi'miz bugün yedeklerde. Kadro, kadro gene her zaman gibi çok güçlü. Bugünkü maçı alıp şampiyonluğumuzu artık e, kutlamaya, ilan etmeye başlayabileceğimiz maçlardan biri. Çok heyecanlıyım.
Maç başladı.
Başlıyor.
Ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
Çok sevindim.
Lütfen e, abone ol. E, izlemelerimiz çok güzel ama abone e, olan sayımız çok düşük. Lütfen mutlaka abone olmayı unutmayınız. Değil mi hayatım?
Herkesten destek bekliyoruz.
Destek bekliyoruz. Lig bitmeden on bin olalım.
Destek.
Lig bitmeden on bin yapalım diyoruz inşallah abone sayımızı.
Evet.
İnşallah.
Ee, takım ayırt etmiyoruz.
Aynen.
Herkesten de destek bekliyoruz.
Aynen öyle. Bayanları da bekliyoruz.
Bayanlar, çocuklar, büyükler.
Baba.
Herkesten destek bekliyoruz.
Ve maç başladı.
Ah be!
Maçın ikinci dakikası Fatih Karagümrük Spor.
Diaye, Ndiaye.
Güzel pas verdi. Çok iyi. Çok iyi. Vur ve gol be! Ve gol be! Harry Potter üçüncü dakikada Galatasaray'ımızın golünü attı.
Erken bir gol. Kerem Aktürkoğlu atıyor.
Çok iyi. Kerem ya, Kerem ya, Kerem ya.
Payı büyük.
<laughs> Çok iyi. Vallahi maça çok güzel başladık.
Ağzı çekti.
Gümbür gümbür, stadımız gümbür gümbür.
Sacha Boey. Kerem Aktürkoğlu son hafta diyor.
Gümbür gümbür.
Kerem Aktürkoğlu.
Ligde Kerem'in dokuzuncu golüymüş bu.
Bomboş kaldı uzak noktada.
Verdiği asistleri saymıyoruz bile.
Sacha Boey böyle çevirdi topu.
Güzel geldi Galatasaray.
Çok güzeldi.
Boş kaleye vuruşu yaptı.
Bu neydi?
Sonrasında klasikleşmiş sevinci.
Hayatım, ben de sana böyle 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 yapsam da sen de Galatasaraylı olsan ya.
Kerem Aktürkoğlu golün sevincini
O, o büyüler işlemez bize.
<laughs>
taraftarıyla yaşadı.
Fener artık nasıl...
Hiçbir büyü bozamaz benim Fenerbahçeliliğimi.
Fener nasıl büyülediyse siz şampiyon olamıyorsunuz ama kör büyü, kör büyüyor.
Olsun.
Son üç golünü arkasında topu aldı.
Ne güzel. Hadi ver Kerem.
Kerem kontrol etti.
Ver Kerem. Mert.
Zaniolo, Zaniolo kaleci Batuhan.
Mertens. Ay.
Atak devam ediyor. Kerem Aktürkoğlu yaptı ortayı.
Zaniolo. Baksanıza nasıl kaçırırsınız
Oo.
Top kaleye yönelmedi.
onu?
Bir kez daha gol arayacak Galatasaray.
Nasıl kaçırırsınız?
Mertens
Galatasaray'a bak ya.
var.
Kerem için çok uzak.
Atar mı?
Bence orta yapacak.
Dakika on altı.
Orta yaparsa ortada
Bence orta yapacak.
Biri yerde yatıyor.
Alttan da vuruyorlar ya kızım, o yüzden.
alttan da vurursa engel olsun diye anneciğim.
İşaret verildi.
Haydi Kerem.
Kerem geliyor. Kerem vuruyor üstten dışarıya.
Çok yükseğe vurdun ya.
Hop.
Çok yükseğe vurdu.
O kadar yüksek vurdu.
Orta yapsaydı var ya.
O kadar yüksek vurdu ki kameraya geldi.
Öyle mi?
Bak.
<laughs> Hı hı.
Savunma arkasına sarktı Diagne.
Aman aman.
Diagne topu aldı, ceza sahasına girdi.
Aa inanmıyorum.
Diagne gol!
Aa inanmıyorum.
Gol! Gol!
on sekizinci dakikada
Hay anasını
Gol!
eski takımına gol attı.
ya.
Sevinmiyor Galatasaraylı, eski Galatasaraylı.
Sevincini içinde yaşadı. Mbaye Diagne, Karagümrük taraftarı seviniyor bu kez.
Aa açıktan buldular golü ya.
Bir bir.
Fatih Karagümrük Spor e,
Çok güzel.
Diagne
açıktan bulduğu topla gol, e, golü attı.
ligdeki gol sayısını on sekize çıkarıyor. Düzgün bir son vuruş.
on sekizinci dakika.
Ben bunu yumruk.
on sekizinci gol.
Topu ağlarla
Baba ben bunu yumruk.
Öyle mi?
buluşturdu Diagne.
Ligdeki on sekizinci golünü atmış.
Bak ne gerek var?
Arasında boş vuruş.
Neye?
Top ağlarda.
Gole ne gerek var? <laughs> Birazdan atacağız zaten.
Zaten. Ben bol gollü bir maç bekliyorum ya.
Topu karşılıyor.
Galatasaray da formda, Karagümrük de formda.
Diagne iyi kontrol. Diagne'den pas. Ozdoev hareketlenmişti. Kademede Boey. Kerem. Adekugbe.
Tamam aşkım oynama.
Çok acıyor baba.
Tamam ben sana yara bandı alırım babacığım.
Şimdi Mertens'in pası ceza sahasına, oradan
Hı hı.
Aa!
Zaniolo.
Yan ağlarda.
Oo.
Zaniolo nereden geldi o top bir anda ya?
Gördüm gördüm.
Çok güzel. Yürü, yürü, yürü.
Sıyrıldı Batuhan'dan, yerde kaldı Zaniolo.
Yürü, yürü. Vur, vur sana. Vurun.
Zaniolo aç kayboldu. Zaniolo.
Aa, inanmıyorum Emre.
Top şimdi dışarıda.
Evet.
Volkan Bayarslan
Galatasaray'ın girdiği pozisyonlara bak.
kale vuruşunu gösteriyor.
Zaniolo bir şey söyleyeyim mi?
Zaniolo panik mi yapıyor o sırada ya? Toparlayamıyor, toparlayamıyor kendini.
Batuhan bir sakatlık geçiriyor.
Dur bakalım.
Oliveira'nın bu pası. Zaniolo karşı karşıya.
Adam açıklıyor aslında orada. Şey, Karagümrüklü.
Çekti soluna.
Dur, penaltı da verebilir bakalım.
İtikliyor ama. Gol, gole giderken itikliyor bak.
Düştü kalktı.
Şurası.
Veriyor.
Bu pozisyonları üç, bu üçüncü pozisyonu net pozisyonu, bunlardan üçünden e, üçü e, Icardi'ye gelse bence ikisi gol olurdu.
Ayağına basmış. Olabilirdi.
Zaniolo ile konuşuyor.
Doğru. Ya Zaniolo çok şey ya.
Volkan
İyi mi ya ama
Sarı kartı sarı kart yemesi lazım bu pozisyonda, sarı kart da vermedi hakem.
biraz agresif.
Kaçırıyor golleri, sonra sinirleniyor.
Muslera kısa kaldı.
Emre.
Sava Lobjanidze baktı içeriye.
Dur.
Lobjanidze yerden. Borini gol!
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 Aa.
Gol!
Dakikalar öne geçiyor Babacan Fatih
Borini! <laughs>
Gol!
Karagümrük. Gibi böyle golcü. Golün attı yine. Fabio Borini.
Golcüler golleri atıyor.
Ya ne yapıyor bunlar ya?
Kısa kalan bir
O kadar pozisyona giriyorsun, giriyorsun, gidiyorsun adamlara gol fırsatı veriyorsun ya.
Borini gol atıyor.
Ya böyle saçmalık mı olur ya?
Demek demek
Pozisyona girsen adamlar kırk yılda bir çıksınlar, gelsinler oraya gol atsınlar.
Fabio Borini
Forvet bence e, Gomis'i koyabilirdi Zaniolo'nun yerine.
öne doğru koşu yaptı. Nelson'un önüne geçti, gol attı Borini.
Çok gol kaçırıyor. Zaniolo net pozisyonları harcadı ama Karagümrük iki pozisyonda geldi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
İkisinde gol attı.
Andrea Pirlo ve
Karagümrük geliyor. Ateşi Galatasaray'a çalıyor.
maçın başından bu yana ceza sahasına çevirdi.
<laughs>
Direkt
Ve gol!
Aa!
gol!
Ya ne oluyor ya?
Borini yine sahnede o.
Karagümrük yanıyor. Goller üst üste geliyor.
Doğru zamanda doğru yerde dokunuşu yaptı, gol attı.
Gol!
Fabio Borini kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü.
Karagümrük geliyor. Üst üste goller atıyor.
Galatasaray şu dakikaya kadar iki gol buldu.
Dakika otuz. Skor üç bir.
Fabio Borini.
Karagümrük.
Dakika otuz iki, tam dört gol var. Galatasaray bir.
O sırada
Galatasaray bir gol bulursa ama o zaman belki işi koparır. Dakika otuz yedi. Çok tehlikeli bir yerden Galatasaray serbest vuruş kazandı.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem arka direğe gönderdi.
Gol!
Kafayla çevrilen top. Batuhan.
Kaleci kaleci son anda yakaladı.
Yakalamadı, suratına çarptı.
Göğsüyle durdurmuş hatta.
Göz koluna, omzuna çarptı.
Ama gitse arkada bomboş, biliyor musun?
Yürüyün be!
Ve yerden kale sahasına son anda Ryan Bania. Korner.
Galatasaray korner kullanacak.
Kerem Aktürkoğlu. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Kale sahası Batuhan.
Kaleci çıktı aldı.
Yük.
Hayatım o sırada diziyle eli birse yanıltıcı olabilir yani.
Farklı açılardan izledi pozisyonu.
Varla konuşuyor değil mi? Çünkü hayatım topu atıyor ya, dizle el bir yandaysa
İzletmede kulağını göster.
eliyle, evet.
Bence penaltı.
Eliyle vuruyor hayatım.
İzlemeye gidiyor.
Evet.
Rio'daki V A R merkezinden Volkan Bayarslan da
Evet. Doğru geliyor.
E, böyle itiyor, eline diyor.
pozisyonu incelemeye gidiyor.
Penaltı verecek bence. Penaltı da doğru karar olur.
Hakem VAR'a gidiyor.
Çünkü eliyle vuruyor. Böyle hatalar yapmaması lazım
Bakalım,
Volkan
oyuncuların ya.
evet.
Bayarslan pozisyonu izliyor.
Çok hafif böyle bak, eliyle sıyırıyor. Bak görüyor musun şu şekilde. Zaniolo'nun e, tepkisi haklı bence. Umarım hakem de aynı karar, güzel bir karar verir.
Maçın hakemi izliyor pozisyonu.
Haklı bir karar verir.
Şimdi şadına.
Bunda babacığım.
Nef Stadyumunda karar bekleniyor.
Çünkü Galatasaray'ın bu sene çok pozisyonlarında çok penaltılarını hakemler vermedi. VAR'dan karar.
Ve
Penaltı.
Penaltı.
Volkan Bayarslan penaltıyı gösterdi.
Penaltı. Söylenmeyin ya. Penaltı tabii ki. Maçın kırk beşinci dakikası Galatasaray penaltı kullanacak.
Oliveira topun başındaki isim. Başına geçti.
Oliveira. Hadi Oliveira. Hadi Oliveira.
İki golü var bu sezon.
Haydi.
Spor Toto Süper Lig'de.
Haydi.
dokuz dakika
dokuz dakika.
En az dokuz dakika daha
uzatma.
dokuz dakika ama normaldir.
oynanacak ilk yarı.
Her gollerden sonra da bir durdu ya.
Galatasaray bu üç üçü bile yakalar burada bence bu gol olursa.
Farkı bire indirmek istiyor Galatasaray.
Haydi Oliveira.
Batuhan kalesinde.
Hadi Batuhan be.
Bakamayacağım, bakamayacağım, bakamayacağım.
Verildi. Sergio Oliveira. Oliveira gol!
Çok güzel bir gol. Ve çok güzel bir gol.
Oliveira! kırk beş artı bir.
Penaltı golü ya. Neresi
Oliveira.
Farkı
güzel ya.
O penaltıdan bile olsa güzel bir gol.
bire indiriyor. Galatasaray iki.
Galatasaray her attığı güzel bir gol.
Royal Fatih Karagümrük üç.
Hayatımın anlamı.
Sergio Oliveira.
Canım kocam. Oh be.
Bedavadan penaltı yaptırdı ya.
üç iki.
Top ticari köşelerde.
üç iki Galatasaray kırk altıncı dakikada gol attı.
İkinci golü böyle buluyor Galatasaray.
Sona erdi.
Yok böyle bir maç. Böyle bir maç yok. Bol pozisyonlu, bol gollü, bol...
Bol gollü. Galatasaraylar şu an itiraza gidiyor ama hiç gerek yok yani. Almışsın penaltını. üç iki baskınsın. Şu an çok baskın oynuyor. Aa, Karagümrük'ün defansı hiç şey vermiyor.
Gol, sürekli gol yiyecekmiş gibi duruyor. Güven vermiyor yani.
Galatasaray çok ataklara çıkıyor. Çok güzel goller kaçırdı. Yani yani var ya e, kaleciyle devamlı karşı karşıya gelindi. Fatih Karagümrükspor'un e, gollerinin iki tanesi neredeyse bedavaya desek yeridir. Çünkü e, Galatasaray bir anda savunmasını e, yalnız bıraktı. Muslera'yı yalnız bıraktı. Bir anda çıktılar Fatih Karagümrükspor. Yani attığı iki gol neredeyse sağ kanattan bedavaya geldi. Aslında izlemek istediğimiz maçlardan biri bu.
Nereye? Evet.
Bol gollü, bol e, pozisyonlu.
Pozisyonlu.
Hiç canımız sıkılmadı. Yerimizde, yerimizde oturamadık. E, umarım ikinci yarıda böyle güzel olur ama Galatasaray'ın e, bir an önce öne geçmesi lazım. Zaniolo'nun e, bugün futbolunu hiç beğenmedim. Umarım Icardi ikinci yarıda girer. Bir an önce hemen toparlarız.
Zaniolo aslında kötü oynamıyor. Pozisyonlara giriyor ama gol atamadı. Forvet oynamadı.
Sinirleniyor o zaman da.
Forvet olmadığı için bence bitiriciliği biraz daha iyi değil. Ama gene penaltı yaptırdı.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Galatasaray'ın e, Galatasaray maçının ikinci yarısı başladı. Umarım ilk yarısı gibi çok güzel geçer. Yine bol gol bekliyoruz.
İnşallah.
Başlat hayatım, başlat.
Değil.
Drakaric baskıdan kurtuldu ama pası iyi değil.
Galatasaray hareketli başladı maç. İkinci yarısı da umarım yine çok iyi geçer.
Nicholas sekti top. Bir sakatlık var, oyun duruyor.
Abi her şeyde yatın yere ya. Her şeyde yatın yere ya.
Yaz.
Nicholas.
Daha ilk, ikinci yarının başında ya.
Dakika kırk sekiz.
Nicholas e, sarı kart gördü.
Sarı kart gördü.
Yapılan pozisyon mu geçerli olacak? Adamın suratına vuruyor ya eliyle.
O ayağını yapınca böyle can havliyle elini uzattı.
Saray kırk yedinci dakikada pozisyon kullanacak.
Galat-
Sergio Oliveira var topun başında.
Oliveira topun başındaki oyuncu.
Haydi Cimam, haydi Cimam, haydi.
Sergio Oliveira.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Galatasaray bence gol atar. Goller de atabilir.
Ayağı bileğinde Oliveira.
Önemli olan kalesini gole kapaması bu saatten sonra.
Sergio Oliveira barajdan döndü top.
Çünkü Karagümrük'ün defansı çok
Barajdan döndü.
Sakatlık var.
güven vermiyor dediğim gibi.
Ve Icardi oyuna giriyor.
Icardi Antalya maçında golünü atmış.
Zaniolo oyundan çıkıyor.
Sonrasında sakatlanmıştı.
Beklediğimiz adam. Icardi.
Dakika altmış.
Dakika altmış.
Icardi oyuna girdi.
Isınan oyuncular arasında
Umarım gol atamaz.
He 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 he.
Bir gol atarsa zaten Galatasaray bu maçı
Çok,
Torreira.
çevirir.
çok beklersin.
Şimdi Rashica.
Çünkü çok atak oynuyor.
Zaniolo'yu ben bugün hiç beğenmedim.
Rashica'dan Boey. Sacha Boey orta denedi.
Hiç hiç.
Ya bence pozisyonlar buldu ama değerlendiremedi.
Top dışarıda out.
Çok itiraz ediyor.
He, he herhalde penaltı. Adamı düşürüyor.
Ya kendi kendilerine çalım yapıyorlar ya.
Maçla ilgili beyaz noktayı gösteriyor
Adamı düşürüyor ya.
Kendi kendilerine çalım yapıyorlar ya.
Volkan Bayarslan.
Boş yere penaltı veriyorlar ya.
Oradan biri oradan, biri
Burada
Icardi.
sağdan vuruyor, biri soldan vuruyor.
burada neyi var ya? Burada ne var ya?
Aralarını alıyorlar Galatasaraylı'yı. Sonra hiçbir şey yok. He öyle mi hayatım?
Burada ne var ya?
Tabii canım. Icardi topun başında.
İtirazı var.
Hadi.
Icardi Topun başında.
Penaltıyı kullanacak.
Lan Icardi böyle miydi?
Hakem dedi penaltı.
İnşallah.
Önde çok yakın Galatasaray.
Ayağının tozuyla girdi ve penaltı kullanıyor.
İnşallah. Hadi kaleci.
Ne oldu, ne oldu?
Verildi. Icardi geliyor.
Icardi.
Icardi bu.
Icardi geliyor. Icardi geliyor.
Çok yavaş
Icardi geliyor.
Ve gol atamadı.
vurdu. Çok yavaş attı.
Icardi.
Niye böyle oldu?
Icardi geliyor.
Denedi, olmadı.
Çok yavaş attı topu. Çok yavaş vurdu.
Saracchi.
Gol
Kumbe.
Artist,
değil.
Şimdi Oliveira.
artistik yaptı. Bizim Valencia gibi o da artistik yaptı.
Gol değil. Gol.
Kafayı vuruyor.
Baba.
Kaldırdı ceza sahasına. Kerem indirdi.
Aa vur! Vurun!
Vuramadı.
Vurun!
Atak ve
Vurun! Ve çok güzel be! Hele şükür ya! Hele şükür ya! Hele şükür ya!
Sacha Boey!
Sacha Boey! Çok iyi!
Penaltı değil mi o? Yani.
İşte
Hele şükür ya!
üç üç. Tam orta gol üç üç.
üç üç. üç üç.
Torreira
Torreira'nın güzel ortası.
Kerem çevirdi.
Kerem, Icardi, Icardi'den sonra
Gol sayılmıyor.
Sacha Boey bitirdi.
Sacha Boey geldi ve gol.
Galatasaray üç.
Tüh be.
VavaCars Fatih Karagümrük üç.
İğne deliğinden geçmiş top ya.
üç birden döndü Galatasaray.
Ay üç üç.
Bu sezon ligdeki
Maçta beraberlik var.
Çok kritik dakikalar.
Torreira.
İki takımdan da gol bekleyebiliriz.
Milot Rashica gördü Dubois'ı. Leo Dubois yaptı ortayı. Savunma dikkatli. Şimdi Diagne. Ayak koydu Torreira.
Haydi in artık ya.
Kazandırdı topu Dubois'a.
Haydi in.
Leo Juan Mata.
Maç oluyor ama ya. Yani heyecanı yüksek bir maç.
Juan Mata.
Ve maç bitti. Galatasaray aslında ilk kez bir beraberlik maçını izlemişim desem yeridir. Değil mi? Yani aylardır burada e, maç izliyoruz.
Fener.
İlk kez bir beraberlik gördüm şu an.
İzlediğim, son zamanlarda izlediğimiz en iyi maçlardan biriydi.
En kaliteli.
Yani iki takım da atak etti. İki takım da yenebilirdi son dakikalarda. Ee, Galatasaray bir penaltıdan yararlanamadı. Icardi bence orada biraz gevşek davrandı, rahat davrandı.
Rahat davrandı. Gevşek demeyelim de rahat davrandı.
Yani ben şey diyorum, hani Beşiktaş maçında Valencia'nın yaptığı gibi biraz daha ciddi olacaksın, biraz daha odaklı olacaksın orada.
Hmm.
O golü atsa Galatasaray kazanacaktı. Galatasaray iki puan kaybetti. Yarın Fenerbahçe kazanırsa puan farkı dörde düşecek. Güzel maç izledik. İkisinin takımın da ayaklarına sağlık diyor.
Galatasaray'ı buradan tebrik ediyorum. Canımız sağ olsun diyorum.
Ve bitiyor.
Yarınki Fener'in maçında görüşmek üzere.
Maçında görüşmek üzere. Jump.
Hoşça kalın.
Çuçu. Çuçu.
İyi akşamlar.